Prensip daha önce anlaşmıştık. Dün de tamamen hayırlı olsun dedikten sonra bir an önce sizlere tanıtmak. Şehirde çünkü bir heyecan ve beklenti var.
Akedaş Kahramanmaraş, İstiklalspor'un yeni sezon için anlaşmaya vardığı tecrübeli teknik direktör Ahmet Taşyürek ve sportif direktör Ergün Keleş için Şairler Tepesi'nde imza töreni düzenlendi. İmza törenine Başkan Gaffar AKARCA, Yönetim Kurulu üyeleri, Teknik Direktör Ahmet Taşyürek, Sportif Direktör Ergün Keleş ve Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hikmet Gümüşer katıldı.
Hocam buraya doğru biliyorsunuz prosedürü.
Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hikmet Gümüşer, burada yaptığı konuşmada İstiklal Spor'un sadece futbolla sınırlı olmayıp basketbolda da ilerlemesini sağlayacağız diyerek şehrin basketbol şehri olduğunu söyledi ve bu konuda şanslı olduklarını dile getirdi.
İstiklal Spor'da sadece futbol değil, aynı zamanda basketbola da ilerleyeceğiz ve bu konuda aslında çok şanslıyız çünkü şehrimiz bir basketbol şehri. Şehrimizde çok ciddi bir altyapı var. Aynı zamanda basketbol oynayabileceğimiz çok iyi bir sahamız var ve o sahada Süper Lig maçları bile oynanabiliyor. Teknik kapasitesi tamamen yeterli. Bu konuda bizler de çok güzel bir adım attık. İnşallah şehrimizin basketbol takımını doğrudan ikinci ligden başlatabilme hakkı kazandık. Ve ikinci lig inşallah şampiyon olursak, daha doğrusu ilk ikiye girersek, birinci lig, ondan sonra da şu anda Fenerbahçe'nin, Efes Pilsen'in oynadığı Basketbol Süper Ligi'ne inşallah iki yıl içerisinde ulaşabilme gibi bir e, umudumuz var. Bunun için güzel bir takım kuruyoruz. Bizler de sizler de inşallah yeniden bir araya geleceğiz Temmuz ayının birinci ya da ikinci haftası. Ee, biz de bir idari menajerle görüşüyoruz. Aynı zamanda bir e, koç e, adayımız var. Hem sizlere koçumuzu tanıştıracağız, hem de idari menajerimizi tanıştıracağız. Ardından da oyuncu seçimlerine geçtikten sonra inşallah şehrimizde böyle iki metrelik, bir doksan böyle e, heybetli arkadaşlarla güzel bir takım kuracağız.
Toplantının ardından Aksu Haber'e yaptığı açıklamada ise küllerimizden doğarak şehrimizin hem basketbol hem de futbol takımını en güzel yerlere çıkaracağız ifadelerini kaydetti.
Şehrimizde özellikle depremlerden sonra çok büyük bir üzüntü vardı. Bu üzüntü tabii ki hiçbir zaman kaybolmayacak. Fakat biz küllerinden doğmuş bir şehriz. Daha önceden bunu birçok defa ispatladık. İnşallah bu sefer de küllerimizden doğacağız ve şehrimizin hem basketbol hem de futbol takımını en güzel yerlere çıkaracağız. Bu konuda özellikle Kahramanmaraş halkının çok ciddi bir desteğini hissediyoruz. Hem sanayiciler hem de Kahramanmaraş halkının bu desteğiyle birlikte inşallah her iki takımımızı en güzel yerlere kavuşturacağız. Bu konuda çok güzel takım kurma aşamasındayız. İnşallah gelişmeler oldukça şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşacağız. Güzel bir kulüp kurduk, güzel bir yönetim oluşturduk. Bu yönetimin başaramayacağı hiçbir şey yok. Allah'ın izniyle hepsi yavaş yavaş gerçekleşecek ve şehrimizin adının duyurulmasında, şehrimizin Türkiye'de ön plana çıkmasında sporun katkısını, sporun katkısını sonuna kadar hissedeceğiz.